Şimdi ben bu haritayı ekrana yansıtıp da masadan buraya gelirken Necip Fazıl Üstad'ın bir dörtlüğü aklıma geldi. Diyor ki Allah'ın on kulu bekleye dursun on pul, birine verdin dokuz pul, dokuzuna verdin bir pul. Vallahi kurt bile yapmaz bunu kuzulara şah olsa, yaşasın kefenimin kefili kara borsa. Bu harita tam bu şiirin et ve kemiğe bürünmüş halidir. Şimdi bu haritaya isterseniz bir bakalım.
Lütfen, lütfen.
Şimdi bu haritada kırmızıyla gösterilen bölge Yunanistan, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi ve Mısır ve paydaş ülkeler tarafından Türkiye'ye lütfedilen sözde münhasır ekonomik bölge. Kırmızıyla kalan bölge.
Çizdirdikleri bir, yani e, çok da dar bir bölge herhalde.
Evet.
Sadece
Yani nereye sıkışmış oluyorsunuz? Antalya Limanı'yla İskenderun Körfezi'ne. Sıkıştırmışlar sizi. Şimdi niçin bunu Yunanistan söylüyor? Yunanistan bunu söylerken ortaya koymuş olduğu sav Meis Adası'nı kıstas alıyor ve Rodos'u kıstas alarak bu yeşil bölgenin kendisinde olduğunu iddia ediyor. Türkiye'nin tezi ise Birleşmiş Milletler Deniz Hukuku Sözleşmesi'nde de kendisine yer bulan kapatmama ilkesi, hakkaniyet ilkesi ve tarafların birbirleri tabii ki anakaranın kıstas alınması ilkesi gibi ilkeleri kıstas alaraktan Meis Adası'na dört bin kat daha fazla kendi alanından münhasır ekonomik bölge tanınmasını kabul etmeyeceğini, adaların bu noktada kıstas alınamayacağını, kara e, sınırlarının, kara sularının ve onun ülkesi, kara ülkesinin doğal uzantısının e, sınır alınabileceğini söylüyor.
ana karaya bağlı
Yunanistan mesela bunun Türkiye'nin savunduğu tezin aynısını şeyde savundu.
İtalya'da.
İtalya ile yaparken dedi ki adaları kıstas almayalım, onun yerine kara sularımızın devamı niteliğinde olan kıta sahanlığını kıstas alalım.
Son anlar. Bizim Karadeniz'de de yaptığımız yine böyleydi değil mi?
Tabii Türkiye Karadeniz sorununu çok öncesinden çözdü yani.
Paylaşırken de. Ama burada bir ada veya diğer konular.
Çünkü Ege Denizi Adacıklar Denizi ve buralarda ne kara sularının ilanı ne de kıta sahanlığıyla münhasır ekonomik bölgenin ilanı o kadar kolaylıkla olmuyor Cengizhan.
Evet.
Dolayısıyla Türkiye bunu karasularıyla ilgili Ege Denizi'nde yıllardan bu yana devam eden sıkıntılarda zaten dillendirdi. Eğer dedi karasularını altı milden on iki mile çıkartırsam bunu savaş sebebi ilan ederim dedi.
Evet.
Çünkü Midilli'yi on iki mile çıkarttığınızda Yunanistan'ın karasuları Ayvalık'ın caddesinden geçer. Bu kabul edilebilir bir durum değil. Türkiye bunu altı mil olarak zaten şu an için Yunanistan'a güç dengesinde dikte etmiş durumda.
Deklare etmiş.
Çıkarttığı takdirde de harp ilanı sebebi sayıyor. Şimdi Türkiye münhasır ekonomik bölgelerle ilgili olarak Türkiye Doğu Akdeniz'de münhasır ekonomik bölge ilan etmedi. Yalnız iki bin on dokuz yılında Birleşmiş Milletler nezdindeki temsilcisi vasıtasıyla yirmi sekiz ve otuz ikinci Enlemden geçen noktaların kendisine ait kıta sahanlığı bölgesi olduğunu ve buralarda evet. bir ekonomik çıkarının olduğunu bildirdi. Aslında bunu bin dokuz yüz seksenlerde, doksanlarda, iki binlerde de çeşitli defalar otuz ikinci enlemden itibaren çok net bir şekilde benim burada ekonomik çıkarlarım var diye bildirmişti. Ama en son bildirilen yirmi sekizinci derece dediğimiz Mısır'ın ortay hattını da dahil ederek yirmi sekiz ve otuz iki arasını koydu ortaya.
Şimdi bu...
Ve bu planı kabul etmedi. Bu planla ilgili bir şey daha söyleyip buraya geçeceğim.
Lütfen.
Şimdi bu planda aslında münhasır ekonomik bölgeler üzerinden bir Enosis planı vardır. Nedir Enosis planı? Enosis bütün adaların Yunan anakarasına bağlanması. Meşhur hikaye. Burada bir teşbih yapıyorum. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ekonomik bölgesiyle Yunanistan'ın ekonomik bölgesini bakın burada birleştiriyorlar.
Hmm.
Ve dolayısıyla bir Helen Denizi nerede başlıyor? Adriyatik Denizi'nde başlıyor. Nereye kadar gidiyor? Lübnan ve Suriye önlerine kadar. Kimi yok sayarak? Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni yok sayarak. Türkiye bu oldu bittilere izin vermez.
Peki nasıl izin vermeyecek? Şimdi bir de e, bu harita.
Bu harita üzerinden göster.
Lütfen.
Bu haritayla bu harita arasındaki fark yüz ölçüm olarak Türkiye'de Marmara bölgesi kadar büyük bir alanın Trakya dahil olmak üzere Yunanistan'a ve Güney Kıbrıs Rum yönetimine terki demektir.
Marmara bölgesi.
Marmara bölgesi kadar. Peki bu niçin önemli?
İstanbul ve çevresi.
Buraları en nihayetinde kıta sahanlığı ve münhasır ekonomik bölge olarak dizayn edilmiş, tasarlanmış bölgeler olsa da e, uluslararası sulu niteliği taşıyan yerler. Yani buralardan sivil taşımacılık dahil hepsi yapılıyor. Ama şunun için önemli. Sadece doğalgaz çerçevesinde bakılıyor. Sadece doğalgaz değil. Bu Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin Ege'deki hakimiyetini ve oldu bittilere boyun eğişinin de ispatı olur.
Hava, havacı, hava sektörünü, yani uçakları da tabii ki değil mi?
Ya o Fırhat'ta olayı ayrı bir şey tabii de.
Onları da etkiliyor ama.
Yok. Bu, bu münhasır ekonomik bölge denizin içi, denizin altı ve denizin üzerindeki güneş enerji sistemleri de dahil olmak üzere sizin ekonomik anlamda sadece size ait, sadece size münhasır olan bir hak tanıyor size.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla sizin bu münhasır ekonomik bölgede Marmara bölgesi kadar alanı Yunanistan'a verdiğinizde sadece doğalgazı değil, aynı zamanda bu bölgedeki balıkçılığı, aynı zamanda bu bölgedeki e, güneş enerjisini, rüzgar türbinleri dahil olmak üzere ya da e, balıkçılık faaliyetleri de dahil olmak üzere bunlardan mahrum kalıyorsunuz. Ama bunun daha ötesinde bir şey var. Yunanistan'ın oldu bittilerine boyun eğen bir ülke konumuna düşürüyor sizi.
Bundan başka etkilenen ülke var mı? Yani Mısır nasıl etkileniyor bu haritada?
Şimdi mesela Yunanistan ile e, Mısır arasında Hüsnü Mübarek zamanında akdolunan münhasır ekonomik bölge sınırı Mısır'ın yaklaşık otuz bin kilometre kadar bir alanı Yunanistan'a terk etmesi anlamına geliyor.
Mısır halkının toprağını Yunanistan'a verdi.
Tabii tabii. E, Mısır bunu adalarını Suudi Arabistan'a satarak da yaptı. Onunla ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü neden? Halkına hesap veren bir iktidarı yok Mısır'ın. Mursi iş başına geldiğinde bu anlaşmayı istedi. Ve bu anlaşmada Mısır'ın yirmi sekiz bin kilometre kaybı olduğunu duyunca bunu Mısır'ın Şura Meclisi'ne gönderdi. İstişare edilmesi maksadıyla. Ve bunu gönderdikten birkaç ay sonra yanılmıyorsam Mısır'da darbe oldu ve darbeci Sisi iş başına gelince bu anlaşmanın geçerli olduğunu tekrardan duyurdu. Şimdi Mısır'ın, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin ve Yunanistan'ın kendi arasında ilan etmiş olduğu bu hususu Türkiye kabul etmiyor.
Evet.
Türkiye'nin kabul etmemesi neyi değiştirdi? Bakın, EastMed dedikleri bir proje ortaya koydular. Bu projeye İsrail de dahil olacaktı, Mısır da dahil olacaktı. Efendime söyleyeyim, Yunanistan ve Güney Kıbrıs Rum yönetimi de dahil. Bu proje tabii ki pahalı bir proje. Bunun olmayacağını biz sizinle ekranda o zaman da da görüştük. Ve daha sonra petrol fiyatlarındaki değişkenlik ve Türkiye'nin sahaya gücünü yansıtması olayı değiştirdiği için önce EastMed dedi ki, EastMed projesi içindeki firmalardan Eni dedi ki ben bu projeden çekiliyorum dedi.
Evet.
Totalde yirmi beş yıl aradan sonra zarar açıkladı. Ve EastMed'in bugün olmayacağı belli. Geriye iki alternatif kalıyor. Ya Türkiye'de İncirlik üzerinden bu bölgenin doğal gaz kaynakları Avrupa'ya gitmek üzere çok basit bir işlem ile gönderilecek ya da likit olarak üreten ülkeler bunları piyasaya pazarlayacak. Fakat likit olarak piyasaya pazarlaması doğalgazın maliyetini çok arttırıyor. Dolayısıyla sizin uluslararası arenada millet doğalgazın fiyatını bir birime satarken iki birimde üretip Avrupa'ya satma imkanınız kalmıyor.
Sayın Alabarda, tabii biz e, ekonomik değer değil toprağımıza sahip çıkmak. Öncelikle bu ve bunu konuşacağız.
Bu ayrı, bu ayrı tabii tabii tabii.
E, çünkü ikisi arasındaki fark Marmara bölgesi.
Çok güzel bir noktaya temas ettin. Bu kırmızıyla gösterilen bölge vatandır. Mavi vatan kavramını dilimize, lügatımıza kazandıranlara da buradan minnet duyduğumu bir kere daha e, söylemek istiyorum.
Se, tabii.
Burada
Vatanın, vatanın rengi olmaz ama biz mavisini, beyazını, karasını hepsini seviyoruz ve sahip çıkmak zorundayız.
hayır, aynen, yani sadece Türkiye Cumhuriyeti Devleti kara sınırlarıyla çizilmiş bölgede değil, aynı zamanda mavi vatanın sularını Karadeniz'de de, Ege'de de, Akdeniz'de de sonuna kadar sahip çıkmak durumundadır.
Sadece.
Çünkü vatandır. Vatan dendiğinde de Türk insanı açısından ne ifade ettiği herkesin malumudur.
İsterseniz bir de Bora Bayraktar'a dönelim.
Tabii.
E, Bora